Nereye gidiyorsunuz?
Bizim mekana.
Sen gelmiyor musun?
Yurda erken gideyim diyorum. Çocuklar gelene kadar sessiz oluyor kütüphane.
Ders çalışacaksın değil mi?
Evet.
Mızıkçılık yapma be kızım. Gel işte.
Sonra çalışırsın, hadi gel.
Tamam geleyim.
Yalnız takım kaptanı olduğum için bütün çaylar benden, itiraz istemiyorum.
Süper.
Hadi.
<laughs>
Abi siz gidin, ben geliyorum.
Tamam.
Biz arkadaşlarla bir şeyler içeceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Olabilir aslında. Ama şu korumayı atlatmam gerek.
Hallederiz canım, o kolay. Gel benimle.
Niye korumayla dolaşıyorsun ki?
Biraz karışık meseleler tatlım.
Peşinde birileri mi var?
Yo, sadece tedbir.
Anladım. Umarım bizim hayatımızda tehlikeye atmıyorsundur.
Yok canım. Ne alaka?
Tabii tabii. Don Corleone'nin kızı bizim okula gelmiş de haberimiz yokmuş. Çok iyi abi.
Yani babam Don Corleone kadar olmasa da çevresi geniştir. Ali Kara'nın kızıyım ben.
Akıncı'nın yakalattığı mafyanın kızısın yani.
Ha, oh.
Senin bizim okulumuzda ne işin var?
Hayır yani. Sizin gibiler pek gelmez bizim okulumuza da.
Tamam Yağmur, uzatma artık. Nedense neden.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.